Denizin tadını çıkarmak sadece yüzmek değil elbette. Balıkçılar bu dediğimi çok iyi biliyorlar. Olta balıkçıları, onlar için de bu dönemde, normalleşme döneminde yeni önlemler getirildi. Öyle yan yana balık tutmak biraz zaman alacak gibi.
Normalleşme adımları atıldı. Yasak kalktı. Aylar sonra olta balıkçıları sahile akın etti. Büyük yoğunluk yaşanınca Sağlık Bakanlığı salgın yönetimi ve çalışma rehberini güncelledi. Bu güncellemede olta balıkçılarına da yeni kurallar getirildi.
Olta balıkçılığında bir dizi düzenleme yapıldı. Balık tutmaya gelen kişiler kesinlikle ağız, burun ve gözüne temas etmeyecek. Aynı zamanda balık tutma malzemeleri kişiye özel olacak ve olta balıkçılığı grup halinde yapılan bir etkinlik olduğundan dolayı kişiler arasında 2 metre temas mesafesi bırakılacak.
Balık tutmak isteyenlerin artık bu kurallara uyması gerek.